Bizde YÖDAK'ta galiba bildiğim kadarıyla bir yetki karmaşasından kaynaklı anladığım kadarıyla bir dava söz konusuydu. E, YÖDAK konusu çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. E, başkanı zaman zaman gündem oluyor. E, bu anlamda e, karar çıktı mı? Nasıl bir karar çıktı?
Şimdi zaten işte mahkemenin vermiş olduğu bir ara emri var. Girne Üniversitesi isminin kullanılmamasını söylüyor mahkeme. Bunu ısrarla ve değişik kisveler altında kullanmaya devam ediliyor bu. Bunu aslında idarenin dikkate alması gerekirken işte siyasiler işlerine gelip gelmemesine bir tarafa, mahkemeyi dikkate almıyorlar. Ama biraz önce sen polisi söyledik. E, YÖDAK tarafsız bir kurum olması gerekirken onun başkanı oturuyor ve onunla, yani Girne Üniversitesi ile ilgili kendi başına kararlar üretiyor. Alınmayan kararı alınmış gibi yayınlıyor ki bu konuda kendisine mektup da yazmıştım ben daha önce. Ve bir de dava açılacak şimdi şeylerine. Yani detayına girmiyorum hangi konular olduğu.
Hı hı.
Ama bakıyorsun YÖDAK gibi bir kurum mahkeme kararına rağmen Girne Üniversitesi'de yazışma yapıyor. Girne Üniversitesi'ne e, ilgili branşlar açılmasına e, cevaz veriyor. Ve bunlar hep başkan tarafından yapılıyor.
Tek başına.
Evet. E, tabii günün sonunda yönetim kurulunun kararı yok. Yönetim kurulu e, karşı çıkıyor. Değinemiyor bunları. En sonunda Girne Üniversitesi döndü, YÖDAK'ı dava etti. YÖDAK'ı dava ettiği zaman yönetim kurulu oturdu. Beni avukat seçti. Başkan geldi, yok ben seni, seni azlettim dedi. Beni ve sayın meslektaşım Derviş Aksel Bey'i. Biz ikimiz de azletti başkan. Neden? E kendisi başkandır ve her şeyi yapabilir iddiasıyla. Halbuki böyle bir şey yok. Hepsi profesör bunların. Ekrandırlar, denktirler. Bunun birinin işte daha iyi profesör, başkan profesör
Yani başkan yönetim kurulunun üzerinde değil.
değil. Başkan temsili yetkileri vardır. Ödeme yetkisi olan bir tamiridir çünkü. Ve böyle bir itilaf çıktı. Şimdi benim avukat olmama itirazı var. Neden? Çünkü davayı kazanacak.
Yönetim kurulu da sizi mi istiyor?
Evet.
Ne oldu sonuç?
E, ama enteresan olan çok önemli. Yani beni istememesinin nedeni ne?
Hiç bilemem.
E, davayı kazanacağım Girne, yani kazanma şansım var Girne Üniversitesi'ne karşı. Girne Üniversitesi'nin ismini challenge yapacağım. Yani mahkemede ona karşı iddialarda bulunacağım. Böyle bir üniversite ismiyle dava edemem diyeceğim. Ve günün sonunda da davayı kazanacağım. YÖDAK kazanacak. Başkanımın itirazı var.
Yani e, YÖDAK'ın başkanı YÖDAK'ın kazanacağı bir davayı diye istemiyor.
Davayı ben girersem kazanacak yok, istemiyor.
Sonuç,
Sonuç yetki konusunda mahkeme oturdu ve bir karar verdi. Ve dedi ki başkan sen yetkili değilsin.
YÖDAK başkanı yetkisiz mi ilan edildi?
Yetkisiz ilan etti. Yönetim kuruludur yönetimi yöneten dedi. Senin şeyin.
Ve dolayısıyla siz mi savunuyorsunuz şu anda?
Şu anda ben evet.
Avukatı siz oldunuz.
Ama sayın meslektaşım yani Girne Üniversitesi denen işte o tırnak içerisinde kendi kendini ilan edip gezen, dava eden, yazışma yapan, açılış yapan üniversitenin avukatı meslektaşım geldi. Hatta karar okunmadan önce geldi. Davaları geri çeksin diye. Mahkeme müsaade etmedi kendine. Davayı geri çekemem dedi. Kararımı dinleyecek. Ondan sonra ne istersen yap.
Yani kaybedeceklerini bildikleri için mi kararı geri çekiyorlar?
Bilmiyorum onun yargıcın kararını nereden bilecekler ama e, kaybetme ihtimallerinin yüksek olduğunu sonuç şu anda e, davayı geri çektim diye bana imzalattı.
Sonuç ne oldu?
Vazgeçtiler davadan. Yani Girne Üniversitesi denen o kuruluş davayı geri çekti diye yazı aldı.
İlginç.
Şimdi öğreniyor ki davayı geri çekmedi ama tabii davayı ileri götürecek şeyleri kalmadı. Çünkü avukat benim artık.